TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde bir sistem toplayacağız ama bu bölümde maliyet odaklı bir sistem toplayacağız değil mi Levent abi?
Evet. Öyle. Çünkü çok pahalı döviz kurunun da etkisiyle sistemlerin maliyeti.
Tabii.
Daha önce yakın zamanda bir sistem kurmuştuk ki çok iddialı bir sistem olmamasına rağmen altı bin yedi bin lira gibi bir maliyet ortaya çıkmıştı.
Ya.
Biz de dedik ki düşük bütçeyle oyun oynatacak bir sistem. İşte iki bin on yedi yazına karne hediyesi falan olacak bir sistem toplayalım.
Hı hı.
beş yüz dolar bir bütçe koyduk. İşte Türk lirasıyla o beş yüz dolar K D V'sini falan ekledin mi iki bin lirayı geçiyor maalesef. Ama yapacak bir şey yok. beş yüz dolarla yola çıktık.
Evet.
Ne yapabiliriz? Şimdi benim bu sistemi toplarken, parçaları seçerken kafaya koyduğum şeylerden birisi şuydu. Güncel teknolojiler olacak. Yani beş yüz dolara üç sene öncenin sistemini ikinci elde buldum falan öyle hile yapmak yok. Güncel teknolojiler olacak. Genişlemeye uygun olacak. dört K'ya zaten çıkamayacak tabii ki alacağımız ekran kartı ama bin seksen p'de oyun oynatacak. Monitörümüz yok. Klavyemiz, mouse'umuz yok. Hani bunun ilk sistem olmadığını varsayıyoruz. Evde bir monitör olduğunu varsayıyoruz. Belki hile yapıyoruz biraz bu şekilde. Ee, fakat hani bu sistemi topla, toplayacağımız arkadaş da büyük olasılıkla bin seksen p ya da belki de daha eski o bin altı yüz seksene bin elli falan bir monitör vardır.
Daha düşük de olabilir. Belki.
Belki bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz bir monitör vardır.
Doğru.
Onları bu sistem çok rahat kaydırır, kaldırır. Bizim hedefimiz bin seksen p. Şimdi alışverişe çıktık.
Evet.
beş yüz dolarla her şeyin fiyatı bizim için öncelikli olan. Şimdi bu sistemin biraz da başlangıç noktası şu işlemci oldu. Bu Pentium kırk beş altmış. Hı hı. Bu yeni bir işlemci. Bunun özelliği bu yedinci nesil Kaby Lake var bu çekirdekte.
Evet.
Yani en güncel Intel'in yedinci nesil teknolojisi fakat i üç, i beş, i yedi değil, Pentium.
Evet.
Çift çekirdek, Hyper-Threading var.
Hı hı. Bu ilk defa geliyor. Yani bu Kaby Lake'in özelliği.
Öyle. Bu işlemci fiyatı altmış dolar artı K D V. Şimdi altmış dolara bu i üç altı bin yüz yedi bin yüz ile denk bir işlemci. Onlarla aynı. Bunun saat hızı biraz daha düşük. Bu üç buçuk gigahertz. Onlar üç nokta yedi falan.
Hı hı.
Fakat aynı işlemci. Özellikle yedi bin yüz de aynı işlemci. Fakat o yedi, altı bin yüz yedi bin yüz dediklerim yüz küsur dolar.
Hı.
Bu altmış dolar. Dolayısıyla bu tek iş. Yani bu herkes de bunu merak ediyor. on dört nanometre, üç megabayt cache'i var. Herkes bunu merak ettiği için ilk önce bunu bir aldık. Hani bu sistem bu işlemci üzerinden kurulacak dedik. Zaten anakart falan da dolayısıyla seçilmiş oldu.
Bu arada e, kutudan fan da çıkıyor değil mi? Soğutucu da çıkıyor.
Heh, bir de maliyeti etkileyen bir şey olduğu için çok az param var bu sistemi kurarken.
Soğutucu yani on dolar bile vermek benim hesabımı bozuyordu. Bunun içinden soğutucusu da çıkıyor artık ender böyle işlemciler. Dolayısıyla hani bu işlemci Pentium tek seçim oldu. Dolayısıyla hani Intel tarafını seçmiş olduk. Bu şeyde A M D yok maliyette. Olsa da eski teknoloji. Ben diyorum güncel teknoloji, güncel teknoloji olacak.
Eskisi var. Ryzen yok. Hı hı.
Ben Ryzen olmazsa A M D'de bunu kabul etmem. E şu anda da elli dolarlık altmış dolarlık Ryzen yok.
Hı hı.
Soğutucuyu da katıyorum. Şimdi işlemciyi seçtik, anakart. Şimdi anakartta bayağı eski anakartlar hala piyasada. Ama bu işlemciye yakışacak güncel bir anakart ve ucuz bir anakart. Baktım işte B, Z yüz yetmiş, iki yüz yetmiş zaten bütün paramız bir anakarta gidiyor.
Tabii.
Z yüz yetmiş pahalı kalıyor. B yüz elli anakartlara bayağı bir baktım. Daha sonra şu Asus'un B iki yüz elli M K. Bu, bu güncel Intel'in yine bu seneki Yonga seti. Z iki yüz yetmişin küçük kardeşi B iki yüz elli.
Hı hı.
Micro A T X bir anakart benim için sorun değil. Ben doldurmayacağım çünkü bunu. Param yok hiçbir şeyi almaya. Ama güncel. Ha, şimdi ben bu anakarta seksen dolar verdim. Ne alabilirdim? B yüz elli alsam hemen hemen aynı şeyi alıyordum. Ama zaten o da yetmiş iki dolar mı ne? Ya sekiz dolar için iki yüz elli chipset, güncel chipseti alırım. Ha, hiç param yok abi, ben beş yüz doları bile denk getiremiyorum diyorsan H yüz on chipsetli anakartlar var.
Doğru.
Bir yirmi dolar falan ucuz. yirmi dolar K D V'siyle falan bayağı para ediyor. Aklında olsun ama ben memnunum.
Tamam.
Neyim? M iki slotum bile var ki P C I Express M iki.
Hı hı hı.
SATA da uyumlu. Neyim yok? U S B üç nokta birim yok. üç sıfırım var. üç birim yok. Ama bence başka bir eksiğim de yok. SATA portlarım var altı gigabit. M iki'm var, kullanmayacağım ama ileride kullanırım dedim.
Evet.
Gelişme şart benim için. İki bellek, iki kanal, iki slot, tamam sorun değil, zaten iki tane takacağım. Yani şimdi iki bile takamayacağım da anlatacağım. E tamam, iki tane sorun değil. iki tane sekiz takarım, iki tane on altı takarım, olur biter.
Tabii canım.
E tamam, bu benim işimi görüyor bu anakart. Görüyorsun.
Evet, gayet iyi.
Ee, Asus'un B iki yüz elli M K'sı, buna ben seksen dolar verdim.
Evet.
Al sen de dursun. Kutu içeriğinde de açıkçası iki tane SATA kablosu, bir de o arkanın o ayna dediğimiz parçası çıkıyor, o kadar.
Hı hı. Şöyle koyalım.
Şimdi bellekte biraz sıkıntım vardı. Çünkü şimdi bu anakart D D R dört kullanıyor. Yine ben güncel olacak dememin D D R üçlü istemiyordum.
Tabii.
Zaten D D R üç D D R dörtten pahalı.
Neredeyse evet.
Şimdi D D R dört bellek bulmakta şu sorunu yaşadım. D D R dört daha güncel, yeni bir teknoloji olduğu için firmalar iki çarpı dört gigabaytlık setler oluşturmamış.
Hmm.
Bir tek Kingston'da öyle bir set var ama bu sekiz gigabayttan pahalıya geliyor. Şimdi ben tabii iki bellek takmak istiyorum dual channel, çift kanal çalışsın diye ama sekiz gigabayt Corsair'ın şu L P X Vengeance belleği altmış dolar. on altı, tabii ki on altı gigabayt isterim, iki çarpı sekiz isterim fakat tam olarak iki katı. Hı hı. Ve benim para, bütçeme hani anakartı H yüz on da seçsem, daha düşük ekran kartı falan da seçsem bu iki, on altı gigabayt benim bütçeme sığmıyordu.
Çıkmıyor.
Hı hı. Mecburen sekiz gigabayt tek bir çubuk aldım. iki bin dört yüz megahertz hızında. Ha, Corsair sonuçta bu markalı bir ürün. Hı hı. Bunun aynısından ilk fırsatta hani bu sistemi toplayacak arkadaşlar bir tane daha alıp sistemi hem on altı gigabayta çıkartsınlar hem de çift kanal belleğe çıkartsınlar.
Tabii.
Ama ben şimdilik böyle kuracağım.
Hı hı.
Mecburdum. Dediğim gibi bu sisteme on altı gigabayt belleği ben denk getiremedim.
Bir de şöyle düşünelim. iki çarpı dört alabilseydik slotlarımızın tamamı dolmuş olacaktı.
E işte.
Sonra on altıya çıkarmak için iki çarpı sekiz almam gerekecekti.
Ya bunu, bu piyasada bulunan bir seri. Uzun bir süre bunun aynısını bulursun. Uzun bir süreden kastım hani iki bin on yedide tahmin ediyorum bulursun.
Tabii canım, bulursun bulursun.
Bir tane daha yanına eklersin. Ha şunu söyleyelim. Aynısını bulamadın, başka bir bellek takman lazım. Onu birlikte çalıştırmak olur ama uğraştırır. O, o durumda bunu verin, yani ya bunu satın ya da işte aldığınız firmaya verin, yine iki çarpı sekiz alın. Çünkü birbirinden farklı zamanlamalarda iki belleği çalıştırırsınız ama biraz uzman olmak lazım. O her kanalın ayarlamasını BIOS'un içinden tek tek yapmak lazım.
Tabii.
Çok tavsiye etmem.
Doğru.
Dediğim gibi bu sistemin benim gözümde performansı etkileyeceğine inanmıyorum. Hani oyunlarda, benchmarklarda çıkar fark. Bunu iki tane yapmayı isterdim. sekizi de on altı olsa yapmayı isterdim.
Evet, evet.
Şu anda çünkü sekiz minimum. Belleğim bu. Buna tekrar kontrol edeyim. altmış altı dolar vermişim. Daha ucuz bir çözüm de yoktu. Dediğim gibi Kingston'ın iki çarpı dört gigabayt seti bundan pahalıya geliyordu. Şimdi oyun sistemi deyince en önemli şey ekran kartı. Ne alabilirim? Yani paramın yettiği ne alabilirim? İyi bir şey almak kolay. bin elli Ti dört gigabayt kartlara baktım. Şimdi senin elindeki kart Asus'un Expedition diye bu yeni bir serisi. Ee, yüz yetmiş iki dolar.
Hı hı.
Daha iyi sayısız kart var. bin elli, bin altmışlar, bin altmışın üst modelleri falan üç dört milyarlık kartlara doğru gidiyor, yükseliyor, gidiyor. Ama benim param yok. Bu kart benim parama sığan en yüksek performanslı ekran kartı. Benim bütçemin yettiği. Ha ne yapabilirsin? Abi daha da param yok, daha da imkanım yok dersen iki gigabaytlık bin elliler var. T I değil, bin elli. Fakat bak bu senin elindeki kart yüz yetmiş iki dolar. yüz altmış sekiz dolara falan benzerleri var.
Hı hı.
Fakat o iki gigabaytlık T I'ler yüz kırk dolar falan. yüz dolar değil. yüz dolar olsa derim ki onu al.
E, otuz dolar için arada büyük fark var.
Var.
Yani o otuz doları arkadaşından borç al, bir şey al, e, borca gir falan, bunu al. Değmez. iki gigabayt. Çünkü bak bunun dört gigabayt belleği var. En zor, en güçlü oyunları çalıştıracağız. Bunda hiçbir zaman bellek yetmiyor mesajı görmeyeceksin. Mesela Forza Horizon'da görmeyeceksin.
Doğru.
iki gigabaytlık da göreceksin.
Evet.
Görürdün.
Kesinlikle. bin seksen p'ye rağmen görürdüm.
Evet. dört, dört gigabaytlık yüz yirmi sekiz bit bellekli güzel bir kartımız.
E,
En pahalı parçamız bu maalesef. Ekran kartları böyle.
e ama bu oyun sistemi olacak tabii biraz da.
Şimdi bunun yerine dört yüz altmış, R X dört yüz altmış falan alabilirdim ama ya performans bunda bence daha garantili.
E, bir de şey söyleyelim. Bu kartta bak güç girişi yok. Bu e, enerji tüketimi anlamında da iddiası olan bir kart.
Tabii.
yetmiş beş watt'a geçemiyorsun.
Sadece P C Express'ten aldığı e, güçle çalışması yetiyor.
Evet.
Ekran kartımda dediğim gibi fazla da seçim şeyim yoktu zaten.
Hmm.
Olanağım yoktu. Ha bunda GeForce Experience falan hepsi de çalışacak.
Her şey çalışacak.
Onu da söyleyeyim. Şimdi depolamada ilginç bir durumumuz var. Çünkü hani burada videoyu interaktif hale getirebiliriz. Seçimli hale getirebiliriz. Şimdi aynı paraya elli iki dolar, elli üç dolar. bir terabayt yedi bin iki yüz R P M mekanik disk ya da yüz yirmi sekiz gigabayt S S D. Bu ADATA'nın S S D'si yani SATA ama o SATA'nın hani dibine dayanan beş yüz elli beş yüz altmış megabayt saniye aktarım yapan düzgün S S D'lerden ama yüz yirmi sekiz gigabayt.
Dibine kadar kullanıyor.
Hı hı. Bu da güzel, iki yüz megabayt saniyede aktarımları gören yedi bin iki yüz R P M güzel, bak ince bir de Seagate'in o Seagate hep inceltir diskleri bir süre sonra ya. Yeni disklerinden bir terabayt aynı para.
Hı hı.
Şimdi burada ikisini birden alamıyorum.
Hı hı.
Param yetmiyor. Seçimini yapacaksın. Şimdi bununla S S D'nin hızına kavuşursun. Makine roket gibi açılır. Her şey hızlı çalışır. Ama buna güncel oyunların bir tanesi sığar. İşletim sistemini kuracaksın. yüz yirmi sekiz gigabaytın birazını, yüz yirmi gigabayt mı? Birazını over provisioning için on gigabaytını falan ben bırakacağım.
Evet.
Boş kenarda bırakacağım. Buna anca bir tane büyük oyun sığar. elli altmış gigabaytlık oyunların bir tanesi sığar. Ha onu oynarsın, silersin, başkasını kurarsın. Ha, ya da benim o dev oyunlarla işim yok dersen tamam, idare et. Ha, ama mesela şunu da dürüstçe söyleyelim. Gears of War dört en son güncellem-, güncellemesiyle inmesi zaten yüz on yedi gigabayt oldu.
Of.
O buna inmeyecek bile. Kurulmaz bile. Söyleyelim ama şu anda bir oyun. Ee, burada da bir te-, boş yer derdin olmaz ama mekanik disk. Aynı para.
Hı hı.
Birisini ben S S D ile kuracağım şimdi hızlı kurabileyim, deneyebileyim diye. Ama sen hangisini istersen.
Diyorsan ki ben büyük, bu sistemde tabii oyun falan oynamak dışında iş de yapıyorsun. Benim büyük dosyalarım var, arşivlerim var. yüz yirmi sekiz gigabaytla olacak şey değil, yüz yirmi gigabaytla olacak şey değil diyorsan zaten mecbursun. Ha ya da bununla kuralım, Windows'u buna kuralım. Daha sonra yaz sonunda işte bayramda ben harçlık toplarım akrabadan, onunla disk alırım, ikinci olarak takarım diyorsan o ihtimal de var.
Şeyi de hatırlatalım.
Sonuçta altı tane SATA portun var.
Tabii. Ee, bu diski aldıktan sonra bir de şey, burada M iki'nin de var. Yani sen o S S D olayını M iki de tercih edebilirsin sonrasında.
Yani şimdi tabii bütçemiz çok sıkışık. M iki bize hep pahalı gelecektir ama slotun kullanımı hazır.
Sonrasında. Var.
Şimdi sistemimiz bu.
Hı hı.
Anakarttaki sesi kullanacağız.
Evet.
Öyle Ethernet falan üzerinde var zaten. Wi-Fi'miz yok, biz kabloyla bağlayacağız.
Hı hı.
Sistemimiz bu.
Gigabit.
Yani sistemimiz bu. Tabii ki bunların hepsini bir kasaya koymak lazım.
Bir kasaya koymamız lazım.
Kasamızı da e, şimdi birazdan masanın üzerine alır bakarız. Ben notlarıma son bir göz atayım. E, kasamız var. Windows konusu var. Onu da kasayı masanın üzerine koyduktan sonra mı konuşalım?
Ha, evet. Öyle yapalım, öyle yapalım.
Tamam, peki.
Evet, kasamız bu Levent abi.
Murat, Dark Dragon beş yüz watt power supply'lı bir kasamız var.
Hı hı.
üç tane içinde fanı takılı geliyor, on iki santim.
Önce şu pencere camı bir aradan çıkarayım. Şey, kapağı.
Pencereli yan tarafı.
Pardon.
Şimdi üç tane fan takılı geliyor. Benim daha çünkü fana harcayacak param yok. Bir de benim mutlaka istediğim şeylerden birisi ön tarafta U S B üç portu. Bir tane var.
Hı.
Ama var. İki tane normal U S B iki var. Bir tane U S B üç var. Ama var.
Tamam.
Tamam, bir taneyle idare ederim. Tabii ki daha bir sürü e, iyi kasalar, daha gelişmiş özelliklerde kasalar var ama benim param yok. Bu kasa bile sonuçta bana maliyeti yetmiş dokuz dolar.
Hı hı.
Power supply'ı içinde.
Şöyle kapağı da var.
Öyle. Öyle. beş çeyrek yuvaları bile var. İçi de siyah.
Siyah.
Ee, şeyler tornavidasız montaj olanağı sağlıyor falan. Beni idare eder.
Hı hı.
Çok ideal değil ama param buna yetiyor.
Evet.
Benim paramın yettiğine de iyi bir kasa bence. beş yüz wattıyla.
Tamam.
Zaten sistemim çok güç kullanmıyor. Bu sistemi bu kasa gayet güzel e, içinde besler.
Peki.
Şimdi Murat, bu kasayla da birlikte toplam altı parça, bu sistemi oluşturan altı parça e, parçamız var. Bileşenimiz var. Kasa, içine anakart takacağız. Bellek, işlemci, depolama, power supply zaten içinde. Tekrar gözden geçireyim. Ekran kartı bitti.
Windows'u konuşacaktık.
Şimdi benim burada maliyetim beş yüz bir dolar artı K D V. Hmm. Şimdi biz öyle bir hile yaptık. Kandırdık izleyenleri. Artı K D V var. Kaçışı yok ama hani ne yapayım? K D V dahil beş yüz dolara bu sistemi kuramıyorum.
Yok.
Yani e, bu sistemle şimdi güzel güzel oyun oynanacak bin seksen p'de. beş yüz dolar K D V dahil bir sistemde oyunu falan bırakıyorsun. Zaten şey yap, hani ekran kartını koyma.
Şey, yüz yetmiş dolar bir anda düştü fiyat.
Yani tabii.
Ama ondan sonra şey diyeceksin, ofis uygulamaları için falan diyeceksin. <laughs> Benim burada saydığım durumda maliyetim beş yüz bir dolar. O da işte K D V'siyle beş yüz doksan doları falan buluyor. Yine Türk lirasına vurdun mu K D V'siyle falan iki bin yüz yetmiş lira maliyetim.
Hı hı.
Güncel iki bin on yedi teknolojileriyle bir sistem alabiliyorum. S S D'de ya da mekanik sana kalmış.
İşletim sistemine ne yapıyoruz?
Şeyden bahsettim. Anakartta işte ekran kartında biraz on on beş dolarlık kaçışlar yapabilirsin ama değmiyor.
Hı. Değmez.
Yani o kaçışların hiçbiri bana ikinci belleği aldırtmıyor.
Yok.
Şimdi buna bir Windows kuracağız.
Hı hı.
Biz lisanslı kurulduğunu varsaymak zorundayız.
Tabii.
Sadece lisans kodu Türkiye'de yüz dolar, yüz lira civarında bulunuyor. Biliyorsun o sadece kod.
Hı hı.
Bulunabiliyor. Kutulu retail falan dersen dört yüz beş yüz liralara çıkıyor. Hiç gereği yok. Ha, internette daha hani internete hakim, yabancı sitelerden alışveriş etmeyi beceren falan arkadaşlar, yani yurt dışında Amazon bile otuz kırk liraya bu kodu satıyor.
Evet.
Satan yerler var daha doğrusu Amazon'un içinde.
Tabii.
Ee, şunu söylemem lazım. Öyle otuz kırk liraya bir lisanslı, yasal bir sıkıntın olmaz. Kodu alırsın, kurarsın Windows'unu. Fakat anakartı değiştirirsen o kodla bir daha Windows aktive hmm. olmaz. O E M kod bunlar. Ha, ne zararı var? Tamam, ne olacak? Ben zaten şimdi bu sistemi kurdum. İnşallah her şey güzel giderse bir sene, iki sene, üç sene kullanacağım. E Windows'u da tamam çalışsın. Ondan sonra yeni sistem kuruyorsam kırk liraya bir tane daha işte Amazon D E'den falan kod alırım.
Doğru.
Benim düşüncem bu. Ha zaten şey de var aslında. Telefon açıp Microsoft'ta işte elle bir daha aktivasyon falan yapma şansın da var ama biz baştan söyleyelim. Hani o kod, o lisans bu bilgisayara, bu anakarta bağlı olacak. Değişirse gidecek. Hı hı. Baştan söyleyelim. Ha, retail kutu alırsan daha rahatsın ama Windows'a bütün biz iki bin liraya full sistem kurduk.
Ya
altı yüz dolar, şey altı yüz lira Windows'a verebilecek misin? Ha tabii Windows'ta işim olmaz diyen arkadaşlar rahat zaten. Ubuntu'yu kurarlar, geçerler.
doğru.
Murat böyle. Senin ayrıca sormak istediğin bir şey var mı? Bütün parçaları uzun uzun konuştuk. Toplayıp çalıştırması kaldı.
Valla çok fazla da bir şey sormayacağım çünkü gayet bence açık. Bir, bu şey ekran kartı her zaman olduğu gibi ön plana çıkan oyun olduğu için.
Daha çok param olsa daha iyisi bin altmış alsaydım.
Tabii.
Süper mutlu olurdum. üç, üç gigabayt bin altmış alsaydım çok mutlu olurdum ama işte yetmiyor.
Evet.
Çok ekran kartı şu sistemin en pahalı parçası.
Yetmiyor. İşlemci de ona ayak bağı olmayacak bir ekran kartı. Bence e, işlemci bence gayet dengeli bir sistem gibi gözüküyor.
Ya tabii ki bu da hani i üç bile değil, Pentium.
Olsun.
En düşük seviye ama idare edeceğiz. Şimdi biraz da gerçekçi olmak lazım.
Evet.
Dedim ya, param yok. iki bin lira gibi iyi bir parayı buraya ayırıyorum.
E, ne yapayım? Anca bunu alabildim işi.
Hı hı.
Alabiliyorum. Ne yapayım?
Ama bak işlemci, bellek, o ekran kartı hepsi daha sonradan iyileştirilebilecek şeyler.
Tabii ki belleği arttırırsın. S S D, dediğim gibi şimdi ben sistemi S S D ile kurayım. Daha sonra yanına daha büyük S S D ya da mekanik disk takarım. Ee, işlemciyi istersen değiştirirsin. Bu anakart sonuçta i yedi, i yediye de bu güncel teknoloji.
Tabii. En yeni anakart. Tabii tabii.
yedi bin yedi yüz K'yı da bu anakart çalıştırır ve şeyi de düşünme ha, bu anakartta alacağın performans altı yüz dolarlık Z iki yüz yetmiş Gaming Pro Carbon X-Ray bilmem ne anakartın da alacağın performansla aynı. Çünkü her şey şeyden kaynaklanıyor.
Evet.
İşlemciden kaynaklanıyor. Anakart sadece parçaları birbirine bağlayan bir yapı. Ha, tabii ki gelişmiş anakartlarda overclock özellikleri var. Şimdi biz burada bu soğutucuyla sistemi ucu ucuna kurduk. Overclock işine girme.
Tabii.
Öyle bir anakartta yok. L E D aydınlatma olacaktı. Hmm. İki tane M iki slotu olacaktı. O U S B üç nokta bir olacaktı. Belki onu isterdim. Ama şu andaki bütçemle memnunum.
Peki Levent abi, o zaman sıra geldi kasayı toplamaya ama topladıktan sonra bir video daha yapacağız ve hani çalışırken de gösterelim kasayı, sistemi.
Evet. Ne oynayacağız dedik, oynayacağız tabii ki.
E tabii. Parçaların listesi bu videonun altında açıklamasında. Hepsi Teknobiyotik'ten bu arada sağlandı.
Evet.
Linklerini tek tek vereceğim. Böylelikle merak edenlerden tıklayıp parçaları görebilecekler.
Yani benzer bir sistemi toplayabilirler ya da bütçelerine göre geliştirebilirler.
Evet, geliştirebilirler. Peki bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.